Doktor Saime ben, Yeni Yüzyıl Üniversitesi Özel Gazi Osman Paşa Hastanesi'nde fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle robotik rehabilitasyonu konuşacağız. Son dönemde ülkemizde ve dünyada önemini artıran robotik tedavi ile rehabilitasyon alanında da tedavinin etkinliğini artırıcı öneme sahiptir. Yaptığımız rehabilitasyon yöntemlerine ek olarak robotla desteklenmesiyle hastanın daha hızlı fonksiyonel hale gelmesini sağlıyoruz. Rehabilitasyon genel tedavilerinde yoğun güç gerektiren bir yöntemken robotik rehabilitasyon sayesinde teknolojiyle desteklenen daha hızlı ve etkin bir tedavi haline gelmiştir. Robotik rehabilitasyon hızlı ve doğru bir biçimde hastaların hareketlerinin tekrar kazanımını sağlar. Hareketlerin robot yardımıyla fizyolojik paterne uygun tekrarlayıcı bir şekilde yapılması beynin nöroplastisite dediğimiz yeniden yapılanma özelliğini devreye sokar. Yani dışarıdan verilen görsel ve duysal uyarılar ile hastaya yürüme ve bacak fonksiyonlarını yeniden öğretilir. Tedavinin asıl amacı yürüyemeyen hastada yürüme yeteneğinin yeniden kazanılması veya yürüyebilen hastalarda yürüme yeteneğinin geliştirilmesidir. Bu amaçla robotik rehabilitasyon, inme, beyin hasarı, Parkinson ve multipl skleroz gibi nörolojik hastalıklarda, omurilik yaralanmalarında, serebral palsili çocuklarımızda, kalça ve diz protezi ameliyatlarından sonra ve kas hastalıklarında kullanılabilir. Uygun rehabilitasyon programları ve robotik cihazlama ile hızla ayağa kaldırma ve yürüme tedavilerinin bu hastaların normal yaşama geri dönüşlerini kolaylaştırmaktadır. Teşekkür ederim.
Yeni Yüzyıl Üniversitesi Gazi Osman Paşa Hastanesi.